Yani Akşat Cindal'ın suçlu olduğuna inanmıyorsun. Suçlu olduğunu kanıtlamama yardım etmek de istemiyorsun.
Evet.
Tamam o zaman. Sanırım başka seçeneğim kalmadı. Ailene benimle nasıl tanıştığını ve aramızdaki durumu anlatmam gerekecek. Evet, yapmam gereken bu.
Aa, dur dinle. Bak. Bak. Aileme gitmeyeceksin, tamam mı? Lütfen. Bunun ne kadar tehlikeli olabileceği hakkında hiçbir fikrin yok biliyorum. Ama bilirsin işte. Annem polisin Antara'yı oğlunun öldürdüğüne inandığını ve onu tutuklatmak için sana yardım ettiğimi öğrendiği zaman ona ne olacağını bir düşün. Harap olur kadın. Hayır. Bak. Söyleyeceğin her şeyi dinlemeye hazırım. Bunun hakkında fazla bir şey düşünmek istemiyorum ama karşılığında ailemin etrafında dolanmayacaksın. Anladın mı beni? Anladın mı?
Vay canına Guddan. Neredeyse birkaç ay oldu ama sen onları önemsemeye başladın. Bak, eğer aileni bu davadan uzak tutmamı istiyorsan yirmi dört saatin var. Senden yapmanı istediğim şeyi yap. Yani kanıt bul. Çünkü bundan sonra ailenin yanına gitmek için tek bir dakika bile beklemeyeceğim. Beni anlıyor musun? Harika bir festival günü geçirmen dileğiyle.
Ama Bay Ravat yanlış zamanda doğru yerde olma konusunda bir uzman. Ruh halim mahvoldu resmen. Şuna bak. Günü kutlamama bile izin vermedi.
Yarışmayı kazandın. En azından şimdi adımlarına dikkat et.
Aynı şey senin için de geçerli. Düzgün yürüyemiyor musun sen?
Her neyse. İşte zaferinin ödülü. Yüz bin rupi.
Aa! Aman tanrım. <laughs> Oh! Bekle dur bakalım dur. Bekle. Bir dakika bekleyeceksin.
Ne oldu?
Bir, iki, üç. Burada bekle dur. Bekle bakalım dur. Bu çok büyük bir miktar. Bir, iki, üç,
Ciddi misin? Burada yere oturup parayı mı sayacaksın?
dört,
Guddan bu yüz bin rupi bir kısmını çaldığımı mı düşünüyorsun?
beş.
Lütfen ama yapma, yürü.
Hey, bana sayıyı unutturdun. İlk defa binden fazla para sayıyorum burada. Dursana bekle. Ve bu da yüz bin rupi değil mi? Zamanımı alacak. Yeniden başlamam lazım şimdi. On, dur dur bekle. Dur bakalım. Al şunu. Al hadi. Yaptığımız sözleşmeye göre burada yirmi bin rupiye var, senindir. Sana veriyorum. Al bakalım hadi.
Hayır, teşekkür ederim. Yanından ayırma.
Gerçekten mi? Bana niye bu kadar nazik davrandığını söyler misin acaba? Oo, neden söyleyemiyorsun? Benden korkuyorsun galiba.
Senden neden korkayım?
Her şeyi yapabileceğimi anladın da o yüzden. Bir günde yüz bin rupi kazandım Akşat, anlamıyor musun? Yani senin ücretini düştükten sonra yüz bin eksi yirmi bin...
Ücretimi ödedikten sonra dört yüz yirmi bin rupi borcun kalacak ve mobilyalarıma zarar verdiğin için beş yüz bin rupi daha.
E, tamam. Nasıl sayılacağını biliyorum. Sayamayacağımı falan mı sandın? Bekle bir dakika.
Yine ne var?
Dur bakalım. Al şu parayı. Burada tam yirmi bin rupi var Akşat. Al bakalım. Sana ait. Bu da seksen bin rupi ve eğer kalan parayı yirmi dört saat içinde sana vermezsem adımı değiştireceğime söz veriyorum.
O zaman yeni bir isim düşün.
Hı?
Çünkü Guddan bunu yirmi dört saat içinde yapmanın senin için sadece zor değil, aynı zamanda imkansız olduğunu biliyorsun.
Gerçekten mi? O zaman sana şunu söyleyeyim. Ben Guddan ve bu imkansız şeyi gerçekleştireceğim.
Hı.
yirmi bin rupini aldın değil mi? Şimdi ücreti aldığının kanıtı olarak sözleşmeyi imzala. Sana güvenmiyorum, o yüzden imzalaman gerekiyor. Ya ücreti almadığını söylersen ne olacak? Benim de kanıtım olmalı.
Ama senin sözleşmen gökyüzünde süzülüyor.
Ne?
Arkanı dön ve yukarı bak.
O uçan sarı şey senin sözleşmen değil mi? Hadi git ve kovala.
Hey! Bekle dur! Bekle dur! Dur dur dur! Uçurtmamı istiyorum, ver. Ver onu bana.
Bu benim uçurtmam ama.
Vay canına, öyle mi? Beni kandırmaya çalışıyorsun demek. Ver şunu bana. Ver dedim.
Hanımefendi, sen bir yetişkinsin. Ama yine de bir uçurtma için bir çocukla kavga ediyorsun. Bunu nasıl yaparsın?
Uçurtmanı uçur sen. Bana ders verme.
Vay canına. Bu küçük çocuk senin doğanı çok çabuk anladı.
Dur dur. Geri çekil bakalım. Sakın benim uçurtmama dokunma, tamam mı? Bırak beni. Lütfen bana yardım eder misin? Uçurtmamı kesmeye çalışıyor. Baksana. Tut bunu. Hadi.
Yaşasın! Uçurtmanı serbest bıraktın.
Sözleşmemiz. Gitmesine izin vermeyeceğim. Gel buraya.
Bu kız hayatıma girdiğinden beri ve benimle evlendiğinden bu yana çok şanssız.
Gelin bu evliliğe karşı mı yani?
Ne? Hayır, hiç de değil. Öyle bir şey yok. Ne demek istiyorsunuz? Kızım kendi isteğiyle evleniyor. E, efendim, bize bir dakika verin.
Çutki kalk. Kalk canım hadi. Hadi gidelim <laughs> efendim. Bir kızın düğün günü annesi için çok özel bir gündür. Değil mi? <laughs> Hadi kalk. Hadi kalk, olay çıkarma. Hadi dedim. Çutki. Bugün benim hayalimi gerçekleştiriyorsun kızım. Şanlı bir aileye gelin gidiyorsun. Hı?
Dur dur, sözleşmem. Dur bekle.
Hey kızım, nereye koşuyorsun?
Guddan'ın burada ne işi var?
Sözleşmemin peşinden o kadar uzağa koştum ki. Efendim? Bu törene katılan insanlar nerede acaba? Bütün söylenenleri ta oradan duyabiliyordum.
Düğüne başkanlık ederken düşünceleri yüksek sesle söylüyor.
Düğün mü? Burada biri mi evleniyor? Bir düğün vardı yani. Kim evleniyor söyler misiniz? Hem herkes nerede?
Ne düğünümden bahsetti? Beni yakalatacak.
Sorun nedir efendim? Niye gergin görünüyorsunuz? Her şey yolunda mı? Ve gelin ve damat nerede? Ne var biliyor musunuz? İnsanların evlenmesini izlemeye bayılıyorum. Ben de töreni izlemek isterdim.
Hanımefendi, birkaç dakika önce buradaydılar. Birdenbire nereye gittiler bilmiyorum.
Aa, öyle mi? Keşke tanışsaydım onlarla. Harika olurdu o zaman. Onları tebrik etmeyi çok isterdim biliyor musunuz? Ama boş verin, sorun değil. Buraya sözleşmem için gelmiştim ve aldım. Şimdi ayrılıyorum. Tanrı'ya şükür. Hoşça kalın efendim.
Tanrı'ya şükür. Sorun ortadan kalktı.
Bekle canım. İki elinle tut. Güzel. Sana da bir tane.
Biraz daha almak istiyorum. <laughs> Ağlama. Tatlının yarısını alabilirsin. Hayır. Tatlının yarısını alırsam sen ne yiyeceksin peki? Ben de başka bir şey yerim.
O senin kız kardeşin mi?
Evet.
Nasıl tahmin ettiğimi biliyor musun?
Nasıl?
Benim de küçük bir kız kardeşim var ve tıpkı sana benziyor. O da bir şey istediğinde sevimli bir surat yapıyor. Sonra da ona istediğini veriyorum hemen, biliyor musun? Ve beni çok ama çok sevdiğini biliyorum. Sen de kardeşini seviyor musun?
Evet.
Tıpkı onun gibi benim ihtiyaçlarımı her zaman kendi ihtiyaçlarının üstünde tuttu. Ve hayatıyla ilgili her şeyi benimle paylaşır. Siz de benim gibisiniz demek ki. Her zaman birbirinizin yanında olun, olur mu? Birbirinizi asla yalnız bırakmayın. El ele olun hep, olur mu? Birbirinizi korumaktan çekinmeyin. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi ailenizin yanına dönün olur mu? Hadi. Hı?
Tıpkı bir erkek kardeşin kız kardeşini koruduğu gibi sen de beni hayatımın her adımında koruyorsun.
Doğru.
<laughs> Senin gibi bir kız kardeşi varken kim erkek kardeş ister ki?
Çutki, sen dünyanın en iyi kız kardeşisin. Çutki, sen dünyanın en iyi kız kardeşisin. Tanrım lütfen aramızdaki bağ ve güveni daha da güçlendir ne olur. Onu çok seviyorum.
Çutki, çabuk dışarı çık. Bela gitti. Gitti mi?
Evet.
Emin misin?
Evet, evet.
Çutki, çabuk dışarı çık. Seni hemen evlendireyim. Seni evlendireyim de kurtulayım. Hadi çabuk ol. Hadi gel. Aa, hadi. Neden bu kadar uzun sürdü?
Anne, Guddan'ın ne dediğini duymadın mı? O benim dünyanın en iyi kız kardeşi olduğumu düşünüyor. Beni her beladan korumak istiyor ama sen onun haberi olmadan evlenmemi istiyorsun anne. Ona haber vermemi istemiyorsun. Hayır anne, ona söylemeden yapamam bunu ben, yapamam.
Ne? Ne? Delirdin mi sen? Aklın başında değil mi? Ne geveliyorsun? Hey, ne yapıyorsun? Çutki!
Anne artık aklım başıma geldi. Bugün Tanrı beni büyük bir hata yapmaktan kurtardı. Evlilik yeminini bitirseydik eğer Guddan'la asla yüzleşemezdim. Anne onu hayal kırıklığına uğratamam.
Ne?
Affet beni. Par ama seninle evlenemem.
Ne?
Ama ama Revati, beni seviyorsun değil mi ha? Biz biz evleneceğiz değil mi?
Par,
Benimle evlenmeyi sen nasıl reddedersin?
Par anlamaya çalış lütfen, seninle evlenemem.
Lütfen bak, bir dene.
Lütfen bırak gideyim Par. Lütfen bırak beni.
Çutki, bunu yapamazsın.
Anne lütfen.
Beni, beni dinle. Delirdin mi Çutki?
Gitmem gerekiyor.
Bekle.
Yeter. Artık onu durduramazsın.
Hayır, Parv.
Revati ablasını sever ve ona saygı duyar. Bu düğünü asla ve asla kabul etmeyecek.
Neden?
Neden kabul etmiyor? Onu hemen geri getireceğim. Bekle burada. Çutki! Çutki bekle!
Guddan kız kardeşiyle olan bağından gurur duyuyor. Şimdi sadece izle. İkinizin arasına nifak sokacağım. Birbirinizi görmekten nefret edeceksiniz. Sonra Revati bana kendisi gelecek ve benimle evlenmeyi kabul edecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.